Herkese merhabalar. İsmim Ahmet Çoğaltur. Bugün Amasya Merzifon Uzunyazı köyündeyiz. Ee, üreticimiz Fazlı İlhan'la birlikteyiz. Fazlı Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Fazlı Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
İsmim Fazlı İlhan. Ee, Amasya Merzifon Uzunyazı Köyü'nde ikamet etmekteyiz. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Ee,
Ee, ne kadar arazi işliyorsunuz toplam?
toplamda dokuz yüz dönüm arazi işliyoruz.
Ee, bundan kaç dönüm ortalama ayçiçek her yıl?
Ortalama üç yüz dönüm ayçiçek ekiyoruz. Ee, dört yüz dönüm civarında buğday. Kalan da diğer işte pan-, şeker pancarı ve soğan, e, haşhaş bunları ekiyoruz.
Soğan. Haşhaş. He. Ee, May Tohum'la ne zaman tanıştık Fazlı Bey?
May Tohum'la iki bin on dört yılında tanıştık. E, düet çeşidiyle tanıştık.
Evet.
E, ve o gün bugündür de May Tohum'un e, birçok çeşidini denedik ve ektik.
Mem- genel memnuniyetiniz May'da her zamanki gibi. Her sene ben bildiğim kadarıyla her sene düzenli bir şekilde mayın ekimini tohuma.
Her sene May Tohum'u mutlaka ekiyoruz. E, zaten memnun kalmasak ekmeyiz.
Teşekkür ederiz.
E,
Ee, şu an e, içinde bulunduğumuz çeşit May Tohum'un yeni Express çeşidi, yani Grand Star'lı çeşidimiz M doksan dört S otuz beş. Ee, performansını nasıl değerlendirirsiniz?
bu yıl, bu yıl için performansı ve görüntüsü çok güzel.
Görüntüsünü?
E, aynı zamanda e, hastalığa dayanımı da çok güzel. Hiçbir sıkıntı yaşamadık işin açıkçası. E, gelişimi de çok güzel oldu bu yıl.
Sizin bölgede mildiyo, özellikle mildiyo problemi çok fazla.
Evet, var.
Ee, tarlada kesinlikle mildiyo ile ilgili herhangi bir...
Hayır, ke- kesinlikle e, hastalıkla ilgili herhangi bir şey yaşamadık. Kesinlikle hiçbir şey yok. E, çok güzel bir çeşit. İnşallah verim sonuçları da çok güzel olacak. E, beklentimiz o yönde.
Ee, size şunu söyleyeyim. E, bu çeşitimizle ilgili e, çiftçilerimize özel olarak söylemek istediğiniz, yani bu segmentteki çeşitlerimizle ilgili e, içinde seçiliyor mu, nasıl durumu?
Benim gördüğüm bu Grand Star'lı e, çeşitte bugüne kadarki gördüğüm en iyi çeşit diyebilirim.
Grand Star'lar içerisinde en iyi çeşit.
Evet, Grand Star e, kendi segment içerisinde en iyi çeşit diyebilirim buna.
E, son olarak Fazlı Bey, e, sizden May Tohum'la ilgili önerileriniz ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
May Tohum e, çok benim gördüğüm kadarıyla sahada çok iyiler. E, Çeşit anlamında da e, güzel çeşitleri en azından kendilerini yenileyebiliyorlar çeşitler anlamında. Ben May Tohum'u bu anlamda takdir ediyorum. Hem yerli firma olması açısından hem de bu çeşitleri bize kazandırması açısından yani
Kendi ıslahımız biliyorsunuz, yerli ıslah, her şeyimiz yerli. E, bugün yanımızda e, Fazlı Bey vardı. Fazlı Bey'e verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz.
ben teşekkür ederim.
E, bu sezon tüm üreticilerimize bol bereketli bir yıl geçirmelerini diliyorum. Hoşça kalın.